Chores, ev işleri. Monday, Pazartesi, vacuuming the floor, yerleri paspaslamak. Tuesday, cooking, yemek pişirmek. Wednesday, çarşamba, doing sport, shopping, alışveriş yapmak. Thursday, paying the bills, perşembe, faturaları ödemek. On which day does Katerina do chore in the kitchen? Katerina'nın mutfakta yaptığı iş hangi gündür? Doğru seçeneğimiz Tuesday, yani B seçeneği salı günüdür. It is quite easy to make cupcake first. Cupcake yapmak çok kolaydır. First, ilk olarak, crack two eggs in the large bowl. Geniş bir kaseye iki yumurta kır. Add a glass of sugar and mix them well. Bir bardak e, süt, şeker ekle ve onu karıştır. Put some oil, biraz yağ koy. A packet of vanilla, bir paket vanilya koy. Baking powder, kabartma tozu and flour ve un. Mix all them well, iyi onları iyice karıştır. Pour the mixture into cups. Onları bir e, kaseye koy karışımı ve bake it one hundred eighty centigrade for thirty minutes. otuz derecede otuz dakika yüz seksen derecede fırında pişir. Let it cool for ten minutes. on dakika soğut. Serve it warm. Ee, daha sonradan onu servis et. Which of the following shows step before mixing the sugar and the eggs? Aşağıdakilerden hangisi yumurtaları ve şekeri karıştırmadan önceki adımdır? Doğru seçeneğimiz C, iki yumurta kır demişti. Have you ever been to Çanakkale? Daha önce Çanakkale'de hiç bulundun mu? Five nights at five star hotel. Beş gece beş yıldızlı otelde. Assos Ancient Cities. Assos tarihi şehirler. Trojan Horse, Trojan atı. Gallipoli Peninsula, Gelibolu Yarımadası. Clock Tower ve Saat Kulesi. one thousand T L, bin Türk Lirası. Which of the following question has an answer in the poster above? Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı bu posterde vardır? Seçeneklere baktığımızda what are the tourist attractions? Ee, gezilip görülebilecek yerler nelerdir? Evet, A seçeneğinin cevabı bu broşürde vardır. B seçeneği how will we travel? Ne kadar seyahat edeceğiz? C seçeneği what kind of food can we test? Ne tür yiyecekler test edeceğiz, yiyeceğiz? How many tourists visit there every year? Kaç tane turist orayı her yıl ziyaret eder? Evet, cevabı olan seçeneğimiz, sorumuz A seçeneğindedir.
There is a survey about activities tourists prefer. Here are the results. Turistlerin tercihleri yaptığı aktivitelerin tercihleri hakkında bir anket verilmiştir. Bu ankete göre hang gliding, planörlü uçuş, canoeing, kano sporu, rafting, rafting, sert sularda yapılan bot sporu, trekking, doğa yürüyüşü. Which of the following is correct according to the graphic above? Aşağıdakilerden hangisi bu grafiğe göre doğrudur? Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Grafiğe göre. The most popular activity is hang gliding among tourists. Turistler arasında en popüler olan hang gliding, planörlü uçuştur. Doğru seçeneğimiz C. Dear Vicky, sevgili Vicky, we are organizing an exhibition on five, fifth May. Biz Mayıs'ın beşinde bir sergi organize ediyoruz. You can take part of it with your paintings. Ee, sen resimlerin ile burada e, bir bölüm alabilirsin. Please inform us until twenty-eighth April. Ee, lütfen yirmi sekiz Nisan'a kadar e, bilgi al. Hope to see you. E, umarım burada olursun. Cheers, sevgilerle Dave. Which of the following correct according to information above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen bilgilere göre doğrudur? Vicky is the invite. Vicky davet ediliyor. Bu Vicky'nin bir daveti. Evet. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. E, A seçeneği the date of the event twenty-eighth April. E, bunun tarihi yirmi sekiz Nisan'dır. Hayır, yirmi sekiz Nisan'a kadar müracaat et demişti. The invitation is about book fair. Bu kitap fuarı hakkındadır bu davet. C seç-, D seçeneği Vicky invites the Dave to an exhibition. Vicky Dave'i bu sergi için davet eder. Yanlış. Dave Vicky'yi davet ediyor. Doğru seçeneğimiz B. My sister, of course. Benim kız kardeşim elbette, tabii ki. She spends too much time on the internet. İnternette çok fazla zaman geçirir. I am online two hours a day. Ben sadece günde iki saat. I play online games and research for my homework. Ben online oyun oynarım, çevrim içi ve ödevlerimi araştırırım. Which of the following question doesn't uh, Betrika's answer? Aşağıdakilerden hangisi Betrika'nın e, bir cevabı değildir? A seçeneği.
For what purpose do you use the internet? Ne amaçla internet kullanıyorsun? B. How many hours are you online a day? Günde kaç saat internette çevrim içisin? C. Who uses the internet most at home? Evde en çok internet kullanan kişi kimdir? D. How do you connect to the internet? İnternete nasıl bağlanırsın? Evet, cevabı olmayan soru D seçeneğidir yukarıda verilen bilgilere göre. Mike is going to the camp and he is going to try some extreme sports there. Mike kampa gidecek ve orada bazı tehlikeli sporları deneyecek. Monday, Pazartesi caving, mağara sporu. Tuesday, Salı scuba diving, tüplü dalış. Wednesday, hiking, çarşamba, dağ yürüyüşü. Thursday, Perşembe rafting, bot sporu. Friday, Cuma bungee jumping, halatlı atlayış. According to the information above, when is the Mike going to the try water sports? Yukarıda verilen bilgilere göre Mike ne zaman su sporunu deneyecek? Doğru seçeneğimiz B. Tuesday, Thursday, yani salı ve perşembe günleri. Scuba diving and rafting. Mark's science teacher asks them to make research about the career of well-known scientist. He decides to do research Aziz Sancar. Mark'ın fen öğretmeni onlara çok iyi bilinen bilim adamlarının, bilim adamlarının araştırmalarını söyler. O Aziz Sancar'ı araştırmaya karar verir. Which of the following doesn't Mark type in the search engine? Aşağıdakilerden hangisini Mark e, arama motoruna yazmaz? Buna göre doğru seçeneğimiz A seçeneği. Çünkü Aziz Sancar Childhood, Aziz Sancar'ın çocukluğunu yazmaz. B seçeneği e, Aziz Sancar Achievement, Aziz Sancar'ın başarılarını yazar. Aziz Sancar's Books, Aziz Sancar'ın kitaplarını yazar ve D seçeneği Aziz Sancar Nobel Prize, Aziz Sancar'ın Nobel ödüllerini yazar araştırmak için ama A seçeneğini yazmaz. Doğru seçeneğimiz A. Which of the following is correct order the sentence in the phone conversation above? Telefon diyaloğuna göre doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisidir? Doğru sıralanmış C seçeneğidir. Cümleyi okuduğumuzda Can I speak to Linda please? I am sorry, he is gone out. Üzgünüm, o şu an dışarıda. Could you tell her to call me? Beni aramasını ona söyleyebilir misiniz? Sure, tabii ki. I am taking a memo. Ben not alıyorum. Doğru seçeneğimiz doğru sıralamış C seçeneğidir.
Natural disaster, doğal kazalar, afetler. Natural disasters are violent events that cannot be controlled by human. Is one of the most destroying natural disaster. It is the shaking of the surface of the earth due to the sudden release on the earth's crust. Doğal kazalar çok şiddetli, çok güçlü olaylardır, kontrol edilemeyen insanlar tarafından e, ve birçok doğal olaylar e, yok edicidir. E, yerin sallanması, dünyanın sallanması aniden. Which of the following complete the paragraph? E, yukarıdaki paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi e, bu okuma metnini tamamlar? Seçeneklere baktığımızda A seçeneği earthquake, deprem. Evet, yerin sallanması, dünyanın sallanması depremle ilgilidir. Earthquake, deprem. B seçeneği avalanche, çığ. C seçeneği tsunami, denizaltı depremi. D seçeneği flood, sel. E, metne uygun seçeneğimiz A seçeneği earthquake, depremdir.